I'm off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler de yerindedir. Kha'Zix aldım arkadaşlar. Master üç damgadayım, bir damgada korumam var. Ee, yüksek elo bir maç olacak. Şöyle gördüğüm kadarıyla lobideki herkes de Master galiba. Şöyle bakıyorum, evet herkes büyük ihtimalle Master. Ee, şimdi Kha'Zix kaldı bana çünkü Lee Sin banlı. Riven alacağım. Riven da ban yedi. Evet, Riven'ı da biz banlamışız. Lee Sin de biz banlamışız. Ben Lulu banladım. Bu Mecha Kha'Zix'i de bir ara açmak lazım ya. Şuraya çekirdek verse de Mecha Kha'Zix'i de açsak abi. Şimdi e, Master üç damgayım, bir damga korumam var. E, yani kaybetsem de damga korumasına gireceğim. Kazanırsam büyük ihtimalle dört damga olacağım. E, bu Elo'da zaten şu anda yanlışım yoksa en iyi oyuncu yirmi damga, yirmi iki damga falan. Yani o da birinci desek. Ortalama Avrupa oyuncu sıralaması ilk elli dokuz on damgadan oluşuyor. Ben de dört damga olacağım bu maçı kazanırsak. Yani çok da bir geriliğimiz yok arkadaşlar. En iyi oyuncu sıralamasını hemen hemen dibinden kovalıyoruz. Çok yukarılarda da kovalamaya gerek yok sözün başı. Çünkü gerçekten zor. Hani benim video çekmem gerekiyor, yayın açmam gerekiyor, video düzenlemem gerekiyor. Instagram hesabımı kontrol etmem lazım, Discord'umu kontrol etmem lazım. Gün içinde ben zaten çok yoğunum. O en üst sıralamada en üst olan arkadaşlar. Gece gündüz, sabah akşam oyunla yatıp oyunla kalkan tipler ama biz yine bu kadar yoğunluğa rağmen iyi takip ediyoruz. dört damgayız. İlk ona ilk on beşe girmeye çalışacağım zaten bu sezon. Şimdi beş tane Master görüyorum. Ee, Camille ve Jayce Pire girmiş. Oğlum piklere bak. Camille mid lane, Darius, Sett, Jayce. dört tane savaşçı, bir tane suikastçı. Karşıya bakıyorum. God Fiora var. O tipi Fiora. Tanıdık iyi bir oyuncu yok karşıda gördüğüm kadarıyla. Biri ismini Twitch Mivitch koymuş. Güzel. Karşıda tanıdık bir oyuncu yok ama God, God Fiora diye nick koymuş. Fiora oynuyor. Büyük ihtimal O T P Fiora'dır. Biraz ona dikkat etmemiz lazım. Onun dışında çok bizim dikkatimizi çeken bir oyuncu yok karşıda. Güzel. Şimdi top yüz Darius'umuz, top iki yüz Jayce'imiz falan var. Çok iyi. Ee, benim Kha'Zix'im de iyidir. altı level, yedi level benim ustalığım var. Zaten tüm ormancıları oynuyoruz hemen hemen. Oynamadığımız ormancılar çok nadir. Şimdi o abi oyuna fokuslanalım. Videonun başında arkadaşlar bir like, bir yorum atarsanız çok sevinirim. Hala kanalıma abone değilseniz bu tarz yüksek elo videoların devamı için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın ki daha çok video çekeyim. İnanılmaz saçma piklerimiz var. Oyun analizi yapalım.
Ee, Camille mid lane yapıyor. Darius top lane yapıyor. A D C, Jayce ve support'u Sett. dört savaşçı, bir suikastçı, bunu hiçbir eloda göremezsiniz kanka, bu ne? Bakalım kazanmayı deneyelim. Şöyle nicklerimizi de kapatalım. Sonra karşıda Türk mürk varsa ya da bizim takımda varsa yazıp yazıp duruyorlar abi. Çok rahatsız ediyorlar. Şunu hızlı hızlı keselim. Ee, karşıdaki Fiora nickini God Fiora koymuş. Ona fokuslayabiliriz bu arada Darius karşısındayken. Ve benim red'im de aşağıda. Red'im e, alt side'dayken ben üstte camp kuramıyorum. Çok zor oluyor. Kuruyorsun da oyundan düşüyorsun. Çok fazla. Ben o yüzden red, e, red'in olduğu side'a gank atmayı daha çok seviyorum. Çok iyisin. Helal lan Jayce first blood'u aldı. Gel, geliyor mu Darius ona? Baitli onu. Tam öldü bu. Tamam, sana bıraktım kill'i. Kanaması var. Güzel. Güzel. Kanaması var. Vurmadım bilerek. Kanamaya ölsün. Kill Darius'a gitsin hesabı. Burada yengeç çıkacak. Hemen alalım yengeci hızlı hızlı. Darius'un killini ben alsaydım çocuk koridorda Fiora'dan dayak yiyecekti büyük ihtimalle. Gold'da geri kaldığı için. O yüzden bu tür olaylarda, bu tür elolarda ben salıyorum. Aha. Görmedi beni, görmedi beni. Devam et. Kanka bana ölmemek için nasıl kule altına atlıyorlar görüyorsunuz değil mi? Aha, buradaki yengeç de duruyor. Çok güzel. Vayne bir daha düştü. Çift yengeç yaptım abi. Ben A F K orman döneceğim bu maç. Güzel. Jayce double aldı. Kill'i Thresh aldı. Çok güzel takas. Tüm kill'ler Thresh'te kaldı. Adamların A D C'sinde kill yok. Çok iyi takas abi. Güzel. Ben A F K ormana yatabilirim. Çünkü Kha'Zix'le çok gank atmayı sevmiyorum ben. Pasif tetiklenmeyince hero iş yapmıyor. Şuradan beş olamadık mı? Hemen şunu keselim. beş oldum. Red side oynayacağım tekrardan. Q'yu da güçlendirdim. Ee, Diana çok önde oynuyor. Ona dikkat ediyorum da. O Diana var ya, tam sopalık gel beni kes kes deyip zorluyor şansını ama yakalamamız lazım onu. Jayce, aa, Gra-, Graves yukarı gank attı ya. Belliydi kanka adamın yukarı çıktığı. Neyse sıkıntı yok.
Hala yukarıyı darlıyorlar. Şu Fiora'yı bir tur daha kessek nasıl olur lan Darius? Baitler misin onu? Gerçi minyon freeze atıyorsun ya. Minyon freeze atıyorsun kanka. Burayı salabilirim sana. Ya oynasak daha sıkıntı çünkü Darius koridoru dondurmuş. Donmuş koridora oynamaya hiç gerek yok. Adama minyon push'unu bozmayalım. Geliyorum yukarıya, ben de deneyeyim. Base atıyorum. Aha, gel buraya. Tamam, bunu da saldım, güzel. Tam base atıyordum. Fiora atak yaptı adam anlamsız bir şekilde. O kill de çalabilirdim bu arada. Flash'ım falan her şeyim vardı ama. Dediğim gibi ee, koridorda bu eloda kill çalmak iyi bir şey değil. Bize de kill lazım. Gel buna, gel buna. O W nereye gitti? Tamam, çok güzel. Set mükemmel takip etti burayı. Hemen yengeci alalım. Dragon çıkacak zaten. Dragon oynayabiliriz. Kha'Zix'i seviyorum. Çok hızlı orman dönüyor abi. Şu bireysel pasif olayı var ya. Mükemmel orman döndürtüyor. bir sıfır bir Graves var karşıda.
Bir de bakacaklar yem olmuşlar.
Dragon çıkacak. Şunu da alalım. Tekli orman yaratıkları Graves şey Graves ne ya? Kha'Zix de çok hızlı ölüyor. Mavi çıkacak. Maviyi de alayım burada dururken. O Diana çok ileride oynuyor. Babacım bu çocuk o kadar hatalı oyun oynuyor ki. Gel beni kes, gel beni kes diyor da. Gitmek lazım aslında ama ben oyunu garantiye alıyorum şu an ya farm yaparak. Ona gitsek keseriz büyük ihtimalle ama flash falan da atabilir. Oo, bir tane Q vurdum, yamuldu. Sal burayı, sal burayı kanka, sal burayı. Güzel. Duvara vurdu beni. Oo. Hepsinin canı low lan. Kimse ölmedi mi gerçekten? Geliyorum. Hepsi low can oranın. Çok iyi baitledik. Çok güzel Diana düştü. Fiora'ya geldim. Geldim Fiora'ya. Pasifim var. Oğlum hepimizi kesmesin bu. Dene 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 vur vur. W'yu da kullandı. Nasıl hasarım etmiyor benim? Ölmedi. Kaybettik oyunu. Canlara bak. Burada oyun bitti arkadaşlar. Hayırlı olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bu ne oğlum? Adam oyunu bitirdi. Triple attı. dört kill oldu çocuk. O kadar düşürmüştük onu oysa ki koridorda ya.
Beslen ve uyum sağla.
Geliyorum ejdere. Daha ejderi ölmüyor abi. Çok zor ölen bir dragon. Buna başlamazsak da olur. Rakibi, rakip de başlamaz biz başlamazsak. Şu yengeci alalım. Burada bait atmamız lazım. Başlıyormuş gibi yapıp üstlerine çökebiliriz. Çünkü bu dragon ölmekle uğraşırsak yani milyon saatimizi alacak. Totemleri yok pit içinde. Aha ulti attı. Oğlum Thresh'e mi atılır ulti? Geldim. Çok güzel. Devam et. Gel buna. Bu, bu Graves ölsün, Dragon'u alalım. The Graves. Flash attı. Tamam, hemen alalım Dragon'u. Büyük ihtimal Graves base atacak. Fiora düştü. Diana düştü. Buraya gelebilecek oyuncuları yok. Free Dragon. Graves hala bekliyor bak. Graves haritadan görüyorum. Güzel. Çok güzel. Dağı aldık. Herald'ı dalıp first tower yaparsak biter oyun. Burada çok güzel savaştık. Bak az önce lose'ladığımız fight'ı burada topladık abi. Çok iyi oldu bu. Tamam yukarıda. Ha, hepsi yukarıda. Thresh Miresh hepsi yukarıda. Oyna oyna direkt başla Herald'a. Thresh yukarıda. Vayne yukarıda. Orada bir daha var. Da Diana da yukarıda. Aldık burayı. Direkt aşağıdan first tower yapabiliriz. Dışarıdan çoluk çocuk çok bağırıyor. Bağırmayın lan. Aldım bunu, çok güzel. Çok iyisin Darius. Hemen burayı açalım. Açtım Herald'ı. Buradan bitirelim kanka oyunu. Buradan yo buradan ilk kule yapalım. Pasif yok, pasif yok. Öldük galiba. Flash'ım var. Tamam. Bu beni salacak mı? Salmadı. Çok öldüm ya. Oğlum iki kere öldüm. Ayakkabıyı zırh yapalım ya. Zırh yaptım ayakkabıyı. Ben öldüm ama Jayce'i saldılar. Güzel. Jayce ölmemesi daha mı iyi oldu anlayamadım. Çok öldüm kanka ben bu maç. Niye böyle oldu ya? Aşağıdan ilk kule açtık. Jayce yukarıdan bir kule açıyor.
Beslen ve uyum sağla.
Tamam, Jayce de kule açtı. Çok güzel. Güzel güzel. İki kulemiz var. Mid'deki kulenin de canı az. Mid kuleye çökmemiz lazım aslında. Mid kuleye bir oyun yapabilirsek. Mid'i de açarsak üç kule düşürmüş oluruz. Dış kuleleri düşürsek biraz daha rahat hareket etme imkanımız olur. Ee, orman içinde falan. Pit'te falan.
Ora satış gibi. Yok kanka. Çok yan yana duruyorlar. Yan yana durdukları fightların hiçbirine ben giremem. Yan yana durdukları fightların hiçbirine oynayamam. Şu ward'u alalım, güzel. Birinde pasif yakalarsam çökerim. Aha gel bunu. Oo, flash attı. Oo güzel girdi çocuk. Fiora boşa kovalıyor şu an. Çok iyi sattı. Devam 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 sattı Fiora. Thresh de düştü. Çok güzel. Devam et buna. Kulesi var. Kulesi var arkasında. Canımız yok. Güzel. Hemen şu maviyi ben bir alayım. Daha çok savaşmaya gerek yok. Alacağımızı aldık zaten. Çıkalım. Maviyi alayım. Hızlı hızlı dönelim. Gold lazım arkadaşlar. İki kere zaten çok fazla öldük. Öldüğümüz yerleri telafi edip şu ormanı... Aha. Manyağa bak. Ward mu vardı acaba orada? Ne yapıyor oğlum o? Ben base'ledim. Darius, ben ona hiç devam edemem kanka. Gerek yok satmaya. sekiz K gold'um var bu arada. Çok iyi. Bayağı güçlüyüm ben. Bayağı öne geçmişim. Vurduğumu yamultmam lazım benim bu gold'la aslında da. Çok yan yana duruyorlar Kha'Zix aldık diye. Çok iyi. Graves düştü. Diana'yı oyalayacağım ben burada. Diana yukarı çıkıyor. Mid'e pushladı, yukarı gidiyor. Ben de hemen pushlayayım. Hızlı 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 hızlı. Tamam. Ben de geliyorum. Arkasından. Aha zaten yukarı çıkamadı. Tamam. Çok güzel bu düştü. Çok iyi satıyor oğlum rakip takım. Güzel. Mavisi var mı bunun? Var. Maviyi de alalım gelmişken. Camille de aşağıdan pushluyor. Oğlum o kadar iyi takım oyunu yapıyoruz ki dört savaşçı bir suikastçı pikleriyle suikastçı. Suikastçı. Herald çıkacak burada. dört savaşçıyla o ilk defa oyun kazanıyorum. Bu ne saçma bir oyun oğlum. Yüksek elo'da görüyor musunuz? Her şeyi çalıştırıyor adamlar. Geldim oraya. O flash flash atamadım. Güzel. Oo, Thresh de flash attı. Fiora da flash attı. Herkes flashladı lan bana. Bak bakayım ben orada mıyım lan Fiora Thresh. Oradaysam bir selam verirsiniz artık. Yatın aşağı.
Bir de bakacaklar yem olmuşlar.
Zhonya alacağım. Zaten şu an üç temim. Draktharr, Karabalta, gecenin kıyısı var. Bir de Zhonya çekip kendimizi korursak daha fazla ölmemek adına. <clears throat> Burada savaş istemeyebilirler. Savaşırlarsa da kazanırız. Çok güçlüyüz oğlum şu an. Aldım Dragon'u, geliyorum. Kaybettik burayı galiba. Oyna oyna oyna, kazandık. Devam et Graves'a. Oğlum damage'e bak şu Kha'Zix'in. Çok güzel. Çok güzel, helal takım. Aa baron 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 baron. Tamam, iki kişi alırız, iki kişi alırız. Kha'Zix zaten sömürüyor objektifleri abi. Kha'Zix varsa elinizde objektifleri öyle bir sömürüyorsunuz ki. Tamam alırız alırız. Smite'ım yok da Smite'a gerek var mı? beş dört Smite'a gerek yok. Aldık zaten rahat rahat. Ben Smite'ı gösterdim takım olmadığını. İnşallah T P gelmez buraya. Tamam aldık, çok güzel. Çok güzel. Hemen base'leyelim abi. Red var mı? Tam red var. Hemen base'leyelim red alıp. Red'i salacağım A D C'ye. Takımda kim A D C oynuyor? Kim top lane oynuyor? Kim mid oynuyor bu takımda? Bu ne kanka? Ben önüme geleni kesiyorum vallahi. Kimse gücenmesin ama. Zhonya'yı bir bitirelim. Tamam güzel. <clears throat> Bayağı öndeyiz şu an. Baron'la üç koridordan pushlasak bir üç bir yapsak direkt biter. Ee, Darius aş- aşağıya pushluyor. Camille base atıyor. Yukarısı boş. Tamam ben top lane'e gidiyorum. Yani duo lane'e. Harita ters ya bize şu an.
Bir de bakacaklar.
Tam Sett gidiyor oraya galiba. Sett mi gidiyor? Ben geliyorum attım ama. Yok, Sett gidiyor oraya. Tamam bıraktım. Ben ne yapayım? Ben midde mi durayım kanka Kha'Zix'te? Ben ben pushlasaydım bir tarafı ya. Darius aşağıdan ittiriyor. Güzel. Hemen bir taraf oyun kuralım. Tam mid bende. Bak Camille Darius aşağıyı baitliyor. Ben buradan oynasam ama seti beklememiz lazım. Sett yukarıdan geliyor. Keşke yukarıyı ben pushlasaydım Sett yerine ya. Sett midde biraz pasif masif kasardı. Ben daha hızlı kule alırdım Sett'e nazaran. Tamam. Mid'e vuracağım. Oo geldi hemen. Reis. Oha damage'e bak. Hop. Nice W. Ama yine de iyi vuruyoruz abi. Güzel. Sett Graves'ı mı kesti? Sett Graves'ı kesti eksikler. Ben vuruyorum kuleye. İnhibitörlerin hepsini açarsak çok worth. Bak illa gelecek buraya. Tamam. Aşağıda düştü. Mid de düştü. Burası da düşsün hemen. Geldim buraya. Güzel.
Tamam, oyun bitti ya. Oğlum tertemiz, hatasız bir şekilde oyunu bitirdik. Tertemiz ve hatasız arkadaşlar. Sıfır hata. Ben çok öldüm iki kere ama olsun, takım iyi topladı arkamızı. Şimdi kaç damga olduk? Tamam, görevler bitti. yüzde seksen vermiş. dört damga olduk. Çok güzel. A verdi, güzel. beş oyun galibiyet serimiz varmış. Yüksek elo'da güzel. Evet. Kaç vurmuşuz? yirmi iki K ile e, Jace'den sonra en çok vuran biz olmuşuz. Yani oyuna bayağı katkımız olmuş. Güzel maçtı ya arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hala kanala abone değilseniz abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim.